Merhaba Nisan. Nisan'cığım sen kapalı havuza mı geldin arkadaşlar? Nisan kapalı havuza geldi şu an, artık havalar kötü diye, soğuk diye. Nisan kapalı havuza geldi, orada yüzüyor. Nisan bak bebeklerin de orada yüzüyor. Bebeklerini kurtaralım mı? Hadi bebeklerini yüzerek kurtar bakalım. Hadi bak Barbie ile Baby Alive orada duruyor. Efendim? Oyun oynayalım. Hadi ne oynayalım? Tamam, oradan çık o zaman önce. Ama önce bebeklerini getirsen. Yüzerek bebeklerini al da gel. Tamam mı? Hadi bakalım bebeklerini al. Bebeklerini alman için yüzmen lazım. Gel. Her tarafta senin oyuncağın var Nisan. Gel, her tarafta senin oyuncağın var. Hadi yüzerek al bebeklerini. Al bakalım. Aferin sana. Baby Alive'ı kurtardık. Evet. Onu bırak şimdi. Onu bırak. Barbie'yi de al. Ver Baby Alive'ı bana. Baby Alive'ı bana ver. Şimdi Barbie'yi al gel. Diğer oyuncaklarını da topla. Hadi bakalım, aferin. Nisan ne güzel yüzüyor ya. Gel bakalım gel. Aferin benim kızıma. Barbie'yi de kurtardık. Gel bakalım Barbie. Tut elimden. Aferin. Diğer oyuncaklarını da topla. Hadi bakalım. Yüzerek topla gel onları. Aferin sana. Hadi bakalım, hadi hadi, aferin benim kızıma. Ne güzel bacaklarını çırpıyor ya. Bravo Nisan'a. Bravo. Hadi al bakalım. Bak orada sarı ve turuncu kapak var. Yumurta kapağı. Onları al. Al onları. Bravo. Ay kıyıya vurdu. Evet. Sarıyı da alalım. Bravo. Hadi o zaman bay bay yapalım. Tamam, sen diğerlerini topla.